Şimdi her şey 30 Ağustos'ta başlamıyor. Türk tarihinde birçok olay var. Bunların başlangıç tarihi 26 Ağustos. 26 Ağustos mesela 1071 ve gene 26 Ağustos 1922 meşhur zaferimizin ikisi de zafer.
Tarihi. Hı hı.
Fakat şunu pek az kişi bilir. Birinde Anadolu açılmıştır. Buyurun içeri yapılmıştır 1071'de.
1071'de.
1922'de de hadi Türkler Orta Asya'ya defolun gidin yapılmıştır bize.
Evet.
Sevr dayatılmıştır. Yani kapı açılmışken o açılı kapıyı biz kapatmaya yönelik ihanet içindeki Vahdettinler, Abdülhamitler, o aradakiler, Mehmet Reşatlar, bunlarla biz boğuşmuşuz. Yani adam tutmuş zırhlıya binmiş İngiliz zırhlısına, gidiyor, gider ayak gidiyor. İyi ki bir Atatürk'ümüz vardı. İyi ki bir Atatürk'ümüz vardı.
İyi ki var.
Onun sayesinde büyük zaferimizi kazandık. 4 günde de düşmanı yendik, berbat ettik. 30 Ağustos bu işin sonu.
Arz'dan Arş'a belgeselimizden selam ve selam sevgideğer izleyicilerimiz. 30 Ağustos Zafer Bayramı haftasındayız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Bu büyük zaferin yıl dönümü Yüce Türk milleti olarak hepimize kutlu olsun.
İçi dıştan büyük iki tane kapı. İki zamanlı, iki bükümlü diyoruz. İşte bu Tarski'nin çelişki değil bu aslında. Evrenin olması gereken bir matematik.
Işık hızıyla zamanın akma hızı özdeş olduğu için ışık hızına ulaşan bir nesne zaman duvarına erişmiş olur. Bu hızda madde özelliği kaybolur ve seyyal, cevval, belli bir bedeni olmayan akıcı enerji özelliği başlar. Cinlerin bedensizliğinin ve bunun yerine sadece nefsten oluşmuş bir enerji bedenlerinin olma nedeni ışık hızı doğasının sonucudur. Buna rağmen cinlerin hızı şeytanların hızından bir kademe düşüktür. Bunun için şahap denen kozmik primerler, hiperonlar cinlere mermi etkisi yapmaktadır. Ancak şeytan türü daha üst bir sistemdedir ve daha hızlıdır. O hızın fazı bize uzayan tünellerle anlatmak istediğimiz bölgedir. Çünkü bu tüneller aynı zamanda paranoya, psikopatik ve şizofrenik biyolojik radyo yayınlarına açıktır. O tüneller karabasan görenlerin, baygınlık anında bir kuyuya düşme izlenimi edinenlerin ve bir kısım cinni akıl hastalığının etki mekanizmasıdır.
Tüm bunları gelecek cildimize erteleyerek zaman duvarının limitine dayanalım. Zaman 4. boyut olduğu için biter ve ufukta 5. boyut görünür. 5. boyutu ilk kez öğretimizin Müslüman Alman mensubu Kaluza kanıtlamıştır. Onun bu bulgusunu 6. boyuta ilerleten öğretimizin Danimarkalı Müslüman olmuş mensubu Klein olmuştur. Böylece ilerleyen boyutlarla 10 ve 11 boyutlu modern kuantum teoremi ortaya konmuştur. Evren patlayıp açıldığında 4 boyut, yani 3'ü mekan, biri zaman olmak üzere açılmış fakat diğer 7 mesani denen saklı 7 boyut açılmamış, kendi tünelinde kıvrılı kalmıştır. 4. boyut 5. ile sürekli teğettir. 4. boyut bittiği için 5. boyutu görüyoruz o anda. Çünkü zaman 4. boyuttu. Biz onu aşmış oluyoruz. Aşmaksa biz fizikçilerin arayıp bulduğu 5. boyutla buluşmak demektir. Bu boyut sadece akıl, bilinç ve saf şuur dediğimiz zihinsel boyuttur ve soyuttur. Hızlandıkça saatimizin tik takları arasındaki zaman yavaşlayacaktır. Işık hızının tam eşiğinde ise saat öylesine yavaşlar ki bu yavaşlamanın en sonudur ve adına durma diyoruz. Saatimiz durunca ne olur? Bir saniye bir ebediyet uzunluğunda olur. Bir tek saniye sonsuzluğa eşitlenir. Kalp bir kez çarptı mı ebediyen yeterlidir. Zaman akmadığı ve zaman durduğu için aldığımız son nefes oksijen bize sonsuz yeterli olur. Yediğimiz son yemeğin tokluğu nedeniyle temelli açlık çekmeyiz. Böylece oksijensiz ve yemeksiz uzayda müebbet yaşayabiliriz. Hiç yaşlanmayız çünkü zaman akmamaktadır. Saatimizin tik takları bir kez tik der ve sonsuza dek tak demez. Bu durumda zaman geçmez, zaman akmaz. Acıkma, yaşlanma olmaz. Artık ölümsüz bir kimse olarak haşa zamandan münezzeh, ölümsüz bir yaratık oluruz. Böyle bir ikizimiz olsun. Bu ışık ikizimiz ölümsüzdür. Bu ikizimizin artık bedene ve onun gereksinmelerine ihtiyacı yok. Çünkü ortada beden yok. Beden olmayınca da açlık, oksijen ve benzeri şeyler de yok. Enerji olmuştur artık ikizimiz. Yani cinler neden yaratılmışsa ondan yaratılmıştır. Enerjinin şeklinin, şemalinin, biçiminin bir tanımı yoktur. Sanki bir hamur gibi istediğiniz biçimi verebilirsiniz. Halbuki maddenin biçimi boyutlara sımsıkı bağlılığı ve çekim etkisine giren kütlesi vardır. Ama enerjinin öz kütlesi sıfırdır ve çekimden kurtulma hızına düşmediği sürece etkilenmesi çok azdır. Bu da bize gök cinlerinin ne anlama geldiğini gösteriyor.
Cifir misali olan ayetler eşliğinde bulunduğumuz bölgenin yani göğün katlarını inceleyelim. Göklerin ve yerin, bunların arasında ne varsa hepsinin Rabbidir. Doğuların da Rabbidir. Saffat 5. Işıktan hızlı ve yavaşla arasındaki sınır duvarın tek Rabbi olan Allah, ışık hızı duvarının bulunduğu ara teğet bölgeyi de haber veriyor. Doğularsa zamanın ters akmasıyla doğumun ölümün, doğuşun batışın da ters döndüğünün sırrını veriyor. Gerçekten biz dünyayı kuşatan aşağıların en aşağısı olan yakın göğü yıldızlarla, yani galaksiler, burçlar gibi semavi ışıklı cisimlerle bezedik. Saffat 6. Göğü kozmik ışın şahaplarıyla taşlanan şeytandan koruduk. Saffat 7. Ayet, güneş fırtınalarına karşı manyetosfer, zararlı ve girgin ışınlara karşı ozon tabakasına ve gök cinlerine haber veriyor. Ki onlar, yani cinler, şeytanlar meleğe alaya kulak verip dinleyemezler. Her yönden kovulurlar. Saffat 8. Meleği ala yüksekteki melek topluluğu anlamına gelir. Burası ışıktan hızlı bölgedir ama ışık hızı buraya teğet olduğu için dinleme imkanı vardır. Nitekim Cin suresinde de gökte bazı mevkilere yerleşip gök haberlerini dinledikleri fakat sonradan göklerin kendilerine yasaklandığı bildirilmektedir. Cinler, şeytanlar gökyüzünden uzaklaştırılırlar. Onlara kesiksiz azap vardır. Saffat 9. Böylece ışık hızı yöresinde bir mekanı, ara bölgeyi, kozmik ışınların kaynağı olan polarize bir uzayı bulmuş oluyoruz. Eğer biz de cin hızında gitseydik, onların başına gelenleri yaşayacaktık. Ancak normal bir astronot olarak evren bizimdir. Şimdi sıra dikkatle bu mekanın Yasin 67'deki duran zaman kavramını izlemeye geldi. Yine dilesek oldukları yerde kılıklarını, yani biçimlerini değiştirir, donduruverirdik de ne zamanda ileri ne de zamanda geri gidebilirlerdi. Bu ayetin sırrınca uzay üstü ebediyet bölgesine ulaşmış oluyoruz. Bedenin ölümlü ve bırakılır bir şey olduğunu, fakat bedensiz bir ölümsüzlüğün de varlığının mümkün olduğunu anlatıyor bize ayet.
Şimdi ışık hızıyla gidip ebedi ölümsüzlüğe, bedensiz sürekliliğe erişince neler oluyor buna bakalım. Eğer zıt yönden bize bir şey çarpmıyorsa, yani her öz aynı yöne akıyorsa, gerçekten bu sistem içinde ölümsüz kalacağız. Çünkü her şey birbirine göre relatif olmaksızın aynı ve eşit hızda akmaktadır. Böyle olunca hareket etmediğimiz, ebediyen aynı yerde durduğumuz izlenimine kapılacağız. Kimse kıpırdamıyor, kimse ebediyen birbirine yaklaşamıyor ya da birbirinden uzaklaşamıyor. Her şey aynı hızda aktığı, farklı hızlar olmadığı için başka bir hareket algılayamayacaktık. Dolayısıyla kendimizi mutlak hareketsiz sayacaktık. Komşumuza hiçbir zaman misafirliğe gidemeyecektik. Çünkü herkes aynı hızla ve aynı aralığı koruyarak eşit hızla ilerliyor olacaktır. Mutlak eşitlik dolayısıyla da her şey durmuş izlenim verecektir. Ama bize bir elektron ya da dik gelen bir ışık fotonu çarpmış olsaydı bizim sonumuz gelirdi. Ya da evrende enerjiye göre madde küçük hızda olduğu için sanki biz yerimizde duruyoruz ve madde gelip bize çarpıyor sanacaktık. Örneğin güneşten çıkan ışınlardan biri olduğumuz için arkamızdan güneşin bizden ışık hızıyla uzaklaştığını, dünyanın da bize ışık hızıyla yaklaştığını görecektik ve sonunda dünyaya çarpacaktık. Dünya atomlarının enerji seviyeleri tarafından yutulacak, salınacak ve yol bulmaya çalışacaktık. Dolayısıyla cinlerin nasıl her mesamata, yani en ufak uzaya nüfus edici oldukları da böylece ortaya çıkıyor. Ayrıca bu ateş, ışık bedenli yani elektrobiyoplazmik enerji bedenli yaratıkların ölümsüz olmadığını anlıyoruz. Böyle bir ebedi yaşam bize ne sağlar? Dehşet. Çünkü burası artık ışık hızının aşıldığı duvar bölgedir. Oraya ulaştığımızda ise uzay üstüne çıkmış olacağız. Herkesin eşit hızla aktığı, bir resmin dondurulmuş karesi gibi hareketsiz kaldığı katı relativistik bölgedir burası. Işık hızıyla eşleştiğimiz anda bu kez ışık cisimler de geride kalacaktır. Yani cinlerin de hızını aşmış olacağız. Böylece evrenin madde ve enerji bir çift düzleminden üçüncü düzleme geçmiş olacaktık. Evrenin üçüncü düzlemi var olması gerektiği halde kayıp bulunamayan bir düzlemdir. Buna en yakın tanımı uzayı içine hiçbir madde koymayarak dümdüz ve öklit gibi düşünen fakat sonsuz boyutlar bulan Hollandalı fizikçi Willem de Sitter verdi.
Evren genişlemesini sürdürdüğünden ne büzülmesi ne de genişlemesi gerekmeyen ara düzlem olan boş fakat çok boyutlu uzay bölgesine ulaşacaktır. Gerçekten böylece maddenin olmadığı bir üçüncü düzlem oluşacaktır. Işık burada hiç eğrilmeyecektir ve her şey saf enerji olacaktır. Burası dolayısıyla zamansızlık gibi bir tür mekansızlıktır. Çünkü mekan zaman koordinatları birlikte algılanır. Zamanın olmadığı yerde mekan, mekanın olmadığı yerde zaman olmaz. Ve süper uzay bölgesine geçeriz. Süper uzay bölgesi esirin gözle görünür olduğu bir bölgedir. Burası fonksiyonsuz ve jeodezi üstü bir uzaydır. Hatta uzay üstü mekan dışı bir bölgedir. Ve soyuttur. Bu eşik uzayı John Wheeler buldu. Biz de burasının misal alemi olduğunu gösterdik. Mekanın olmaması okuyucuya tuhaf gelebilir. Gerçekten mekan zaman içinde geçerlidir. İstanbul dediğimizde İstanbul her zaman vardı ve ileride de var olacaktır. Bu bize bir şey ifade etmez. Çünkü onu Konstantin kurdu. Daha sonra Fatih Mehmet Han aldı. Sonra müttefikler işgal etti. Kurtuldu ve daha sonra Boğaziçi Köprüsü yapıldı. İleride de başka değişiklikler olacak. Görüldüğü gibi İstanbul sözcüğü yani mekan hiçbir şey açıklamaz. Ama 1453 dersek hangi İstanbul'u kastettiğimizi anlarız. Mekan zamansız bir yerde bir şey ifade etmez. Buna bir insan örneği daha verelim. O insanın bütün hayatı boyunca sayılı rızkı ve nefesi yani enerjisini zaman içinde kullanması ve buna göre büyümesi, yaşlanması, ölmesi ancak zaman olduğunda söz konusudur. Örneğin şu adam 33 yaşında derken onun şimdiki resmini kastederiz. İleride iki büklüm bir yaşlı olacaktır. Geçmişte ise emekleyen bir bebekti. Eğer ışık hızına erişsek o zaman bu insanın bütün yaşlarının her resminin üst üste bindiğini ve belirsizleştiğini, mekansız bir enerji yumağı olduğunu görürüz. Sanki bu insanın her yıl bir fotoğrafı çekilmiş ve doğumdan ölüme kadar bu insan ard arda üst üste bu fotoğraflarıyla bir kargaşa haline gelmiştir. Bebek midir, yaşlı mıdır? Önce sağlam sonra sakat mıdır? Hiç anlayamayız. O sadece binlerce zaman görüntüsünün üst üste bindirdiği bir yumak, anlaşılmaz bir buluttur. Tüm fazları, enstantaneler yani fizikte durumlar üst üste binmiştir. Bir fizik davranış biçimi seçmenin ve onu nedensel mantığa oturtmanın, sonuçlar çıkarmanın gerçekten anlamı yoktur. Nedenle sonuç birleşmiştir.
Bebek olduğu kadar yaşlıdır da. Elinde hem bir oyuncağı hem de bastonu vardır. Hem bir embriyodur, yani cenin, hem mezarında bir iskelettir. O her bir rızkını ve sayılı nefesini, yazgısını, kontrol defterini o globüler küme içinde bulundurmaktadır. O komplike bir varlıktır. Ruhtan bize az bir ilim verilmiş olmasının nedeni budur. İşte ışık hızına erdiğimizde de örneğin dünyamız her çağın dünyası olacaktır. Dinozorlarla şimdiki hayvanlar, eski kıtalarla yeni kıtalar, ölmüş, yaşayan ve ileride doğacak her yaratığın bir yumağı, bir bulut su ya da en doğrusu tüneli olarak görecektik dünyayı. Buna biz fizikte tümden ve gerçek yaratılışı görmek diyoruz. Aslında biten bizim zaman ve mekanımızdır. Biz ışık hızında ışık insan olduğumuz için bizden yavaş giden maddeyi ve bizden hızlı giden takyon denen esiri yani eterik evreni görecektik. Her ikisinin de kendisine özgü bir mekanı vardır. Fakat biz onu boşluk yani vakum olarak görürüz. Ama biz tam ışık hızındaysak saatimiz durmuştur ve zaman bir ebediyet olmuştur. Mekan hiç yoktur ve içinde bulunduğumuz mekanın adı sür uzay, parakozm yani hiçlik bölgesidir. O hiçlik mekanında biz boyutsuz bir nokta cürmü kadar yer tutmaktayız. Hepsi bu. Allah'ın zaman ve mekandan niçin münezzeh olduğuna biraz olsun yaklaşabiliyoruz. Yarattıkları bile belirli şartlarda mekan ve zamandan münezzeh olduktan sonra. Zaman biz yaratıklar için var edilmiştir. Algılayalım ve hareketi kısaca hayatı idrak edelim diye. Çünkü zaman doğduğumuz ve sonra öldüğümüz ikisi arasında da şimdi dediğimiz nabız gibi atan saniyelerin ardışık dizilmesidir. Eğer böyle olmasaydı yarın, dün ve şimdi kesitleri içinde bir mekan sahibi olamazdık. Evren yani büyük mekan, dev uzay zaman olmasaydı anlaşılamazdı ve anlatılamazdı. Evren ve zamanı bir arada vardır. İşte uzay zaman dört boyutlusunun birleşik, yapışık olması budur. Mekanlar sabit fakat zaman değişkendir. Zamanın değişkenliği ise onun akma hızına erişmekle değişir. Bu ışık hızıdır. Ses duvarı gibi ışık duvarında yakaladığımızda mekanlar dünkü ve şimdiki değil, gelecekteki mekanlar oluverir. Yani siz geleceğe zamanından önce geçmiş olursunuz. Resulullah'ın kehanetleri ve Hz. İsa'nın geleceğe geçmesi gibi. Zamanı ikinci albüm boyunca işlerken cisim hızlandıkça zamanları yavaşlamakta, ışık hızına erdiklerinde ise zamanları durmaktadır dedik.
Ya ışık hızını aşarsak? Ya da 3. bölümde göreceğimiz kara delikler yöresindeki zaman çarpıklıkları içine düşersek zaman nasıl çalışır? Bu ve buna benzer soruların cevaplarını önümüzdeki hafta yanıtlamaya devam edeceğiz. Programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Bizimle ve bilimle kalın. Hoşça kalın.